Efendim, milyonların gözü bayram sonrasında memur ve emekli maaş zamlarına ilişkin torba teklif hazır. En düşük emekli maaşının yirmi iki bin liraya çıkartmak için masada iki formül var.
Memur maaşları ile ilgili düzenlemeyi bayram sonrası hızlıca meclisimizin takdirine sunacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi verdi. Gözler bayram sonrası meclise çevrildi.
Çocuk yardımı olabilir, aile yardımı olabilir. O tarz bir destekler olabilir.
AK Parti kurmayları bayramda mesai yaptı. Zam teklifi bayramın hemen ardından meclis başkanlığına sunulacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan memur zammı için bayramdan sonrasını işaret etti. Memur zammı ile ilgili teklif de bayram sonrası meclise gelecek.
Seçimlerde milletimize verdiğimiz bir sözü daha gerçekleştirmiş olmanın bahtiyarlığını yaşayacağız.
Seçim öncesi en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılacağını vaat etmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Masada iki formül var. İlki halen aile yardımıyla birlikte on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira olan en düşük maaşın yüzde seksen beş artırılması.
Olsun yirmi beş de olsun, otuz da olsun ya. Fazla para göz çıkarmaz.
İkinci formül beş bin lira seyyanen artış. Geriye kalan kısmınsa oransal olarak artırılarak yirmi iki bin liraya tamamlanması. Maaşlar arasında denge kurulması açısından ikinci formülün daha ağırlıklı olduğu belirtiliyor.
Şu durumda ikramiyeymiş, emekli maaşıymış. Kesinlikle hiç kimsenin karnını doyurmaz.
Memur ve memur emeklisi maaşlarına üç Temmuz'da yüzde altı toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı eklenecek. Maaşlara bir de refah payı ilave edilecek.
Memur emeklisini de ilgilendiriyor aslında.
E, de olsa çok güzel olur. Herkes güzel yaşar. Daha iyi olur, mutlu olur insanlar.
Emekliler de refah payından yararlanacak. En düşük emekli aylığı halen yedi bin beş yüz lira. Temmuz ayında maaşı bu rakamın üzerinde olan emeklilere seyyanen zam yapılması planlanıyor.
yirmi beş.
Yeter mi yirmi beş?
Yetmez. otuz olsa daha iyi.
Temmuz ayında yapılacak olan zam yüz binlerce memuru direkt ilgilendiriyor. Sokakta ise memur zammı için farklı farklı beklentiler var.
otuz beş bin liradan aşağı alıyorsa kurtarmaz.
Eklenebilecek çok da bir şey görmüyorum ya. Bence ideal. yirmi iki bin ideal yani.
Ev fiyatları olsun bence bir memurun, bir memurun rahat geçinebilmesi için en az otuz bin lira fix. Yani aldığı paranın neredeyse yarısı kiraya gidiyor, eve gidiyor çünkü.
Memura da eklensin ama özel sektörde de hani bir güzellik yapılsın. Kira yardımıdır, gaz yardımıdır. Hani bunların yapılması lazım.
Sokağın beklentisine gelince beş aylık enflasyon farkı S G K ve Bağkur emeklileri için yüzde on beş nokta yirmi altı olarak gerçekleşmişti. Haziran ayıyla birlikte enflasyon farkının ortalama yüzde yirmi olması bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.